Gazetecilik zor bir meslek. Tabii aynı zamanda da toplumsal duyarlılığa sahip bir meslek. Birçok şey konuşabiliriz. Lafı uzatmak istemiyorum. Gazetecilerin görevlerini yaparken uğradıkları saldırılar artık bir çözüme kavuşmalı. Yani saldıranın yanına bu iş kar kalmamalı. Nasıl sağlıkçılarda, sağlık çalışanlarına yönelik bir saldırıda hapis cezasına varana kadar cezalar varsa bunun daha ağırı gazetecilere yönelik saldırıda olmalı. Nasıl bir siyasetçiye saldırı olduğunda toplum bir duyarlılığa sahip oluyorsa gazetecilere yönelik saldırıda da benzer bir durum olmalı. Peki bu hukuken mümkün olabilir mi? Yeni bir düzenlemeye mi ihtiyaç var? Ne yapılması gerekiyor? Sorunun yanıtını haberimizde arayalım.
Haberin peşinde koşarken hedef olanlar, mikrofon tutarken darp edilenler. Haberciler, halk arasında bilinen ismiyle yazılı ve görsel basında çalışanlar, yani gazeteciler.
Basın görevlilerine karşı yapılmış bir şiddet aynı zamanda vatandaşa karşı yapılmış bir engelleme ve şiddettir.
Basın mensuplarına şiddet her geçen gün artıyor. Kimi zaman sözlü, kimi zaman da fiziksel saldırıya maruz kalıyorlar. Ancak onların sağlık çalışanları gibi kanuni bir kalkanları yok.
Basına karşı yapılmış olan her türlü şiddet, hakaret, tehdit devletin gücü kapsamı ile birlikte desteklenmektedir.
En son saldırı İstanbul Güngören'de yayın sırasında kayda geçti. Görevi başındaki iki gazeteci şehir eşkıyaları tarafından darp edildi. Basın mensupları da görevlerini yaparken kendilerini koruyabilecek bir yasa beklentisi içinde. Peki basın mensubuna şiddetin cezası ne?
Gazetecilere karşı yapılmış olan her türlü suç Türk Ceza Kanunu'nda düzenlendiği üzere artırımlı olarak cezaya çarptırılacaktır.
Bu konuda yeni düzenlemeler yapılacak mı?
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Adalet Komisyonu'nda teklifin kabul edildiği üzere 10 farklı kanunla düzenlenme yapılmıştır. Düzenlemelerle birlikte çeşitli kasten yaralama, tehdit suçlarına ilişkin de cezalar artırılacaktır. Yani cezasızlık algısının ortadan kalkacağı ve cezaların daha da güçleneceği bir kanun dönemine girmiş oluyoruz.